Merhaba. Lila Beyaz Oto Yıkama'dan herkese sevgiler, saygılar. Bugün ne olsun konumuz?
Araba nasıl yıkanır?
Araba.
Araba doğru nasıl yıkanır, değil mi?
Evet.
Bilinçli bir temizlik nasıl yapılır? Ezberden kurtulalım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Lila Beyaz Oto Yıkama işletiyoruz. Kızım Lila, oğlum Beyazıt. İkisini adını verdim. Şimdi gelelim aracımıza. <laughs> Bu da aracımız olsun. <laughs>
Tofaş.
Aracımız şimdi piste geldi.
Geldi.
Doğru mu?
Geldi.
Pistimize geldi. Kirli. Nasıl yıkarız?
İlk başta paspaslarını alırız.
Paspas sen söyle.
Evet. İlk kapıyı açıp paspaslarını alırız. Sonra malzemelerini alırım. Hava vururuz.
Yanlış.
Ne yaparız? Paspasları almadan hava vururuz.
Önce aracı incelememiz lazım. Aracın etrafında şöyle bir tur atmamız lazım. Kirin durumu, ne tür partiküller yapışmış. Doğru mu? Bunları hangi kimyasalları kullanmamız gerekiyor? Önce onu tespit edip aracın boyasına zarar vermeden en güzel şekilde ona bakmamız lazım.
Part
Sonra içine bakacağız. Değil mi?
evet.
Bir durum analizi yapacağız. İçindeki kirlilik durumu ne alemde onlara bakacağız. Ondan sonra kararımızı verdikten sonra start. Ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Hemen başlıyoruz.
Partikül ne?
Önce partikül, bu doğada bulunan tozlar, pislikler, ondan
Hı.
Kuş pisliği.
sonra evet kuş pisliği,
Onların araca yapışma.
ondan sonra zift, bunlar hepsini bir arada olmuşu partikül yani kısaca çamur pisliği.
Çamur pisliği.
Tamam.
Tamam. Şimdi aracın kapılarını açtık. Önce içinden aracın harici malzemelerini bir kutuya alıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Onları bir oradan ayıklıyoruz. Daha sonrasında paspaslarını alıyoruz. Eğer plastik paspassa yıkama alanına, bez paspassa başka türlü yıkanmadan temizleme alanı. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Buraya kadar güzel. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Hava vuracağız.
Evet. Hava vuruyoruz değil mi? Güzelce içine hava vuruyoruz. Elimizin girmediği yerlerde, makinelerin toz almaya girmediği yerlerde hava vuruyoruz. Güzelce. Oradaki tozları makinenin alabileceği yere getiriyoruz.
Ondan sonra ne yapıyoruz?
Süpürgeyle paspasları çıkardığımız yerleri süpürüyoruz.
Süpürüyoruz.
Evet. Ondan sonra iki seçeneğimiz var. Aracın ya dışından başlayacağız ya içinden başlayacağız. Ama benim tavsiyem öncelik olarak dışından başlamak olur. Neden derseniz kapı aralarındaki kirleri süpürme aşamasında dışarıya çıkması da olabilir. Oralara da yapışması olabilir. Öncelikle aracın dışını güzelce ne yapıyoruz?
Yıkıyoruz.
Yıkıyoruz. Peki burada bir not paylaşalım. Binek araçlarda 200 barla yıkamak mı doğru olur, 150 barla yıkamak mı doğru olur?
Bence 150.
Binek araç nasıl oluyor?
Bunlar binek araçlar.
Ama şimdi boyasına falan bağlı.
Bak şimdi binek araçların kaportaları ağır vasıta araçlara göre biraz daha hassastır. Şimdi bazı markalarda mesela Honda'ların boyaları serttir. Japon araçların, grupların boyaları serttir. Alman grupları olsun bunlar biraz daha serttir. Fransız grupları biraz daha yumuşaktır.
Sinop grupları.
Anladın mı? Türkiye gruplarında mesela neyimiz var? Togg'umuz var, yerli arabamız.
<laughs>
Şimdi nerede kalmıştık? Heh,
Şimdi
150 mi 200 var mı?
150 mi 200 mü?
ben 150 diyorum.
Benim tavsiyem kızımın dediği gibi 150 bar. Ama 150 barla direkt yakından girmiyoruz. En az bir karış, iki karış uzaktan vuruyoruz. Burada
Yakından girersek camları kırabilir.
bu da mümkün olabilir. Şöyle söyleyeyim, yakından direkt girersek boyaya zarar verir. Boyada PPF kaplama varsa onları patlatır. O yüzden yakından girmeyin. Şimdi bazı sektördeki yıkamacılara bakıyorum. Bir tanecik nokta kir kalmış. Onu eliyle temizlemek yerine
Ne sokmuş?
tanzikten dibine kadar giriyor. Oraya patlatıncaya kadar uğraşıyor.
Baba bak.
Bu yanlış.
Baba. Bu çocuk tamam buradan vuramadı. Buradan vurmalı.
Yaklaşık şöyle şu mesafeden vurmamız gerekiyor. Ondan sonra güzelce aracımızın hangi kimyasalı uygulayacaksak bunu uyguluyoruz.
Bu araba çok.
Köpüklüyoruz. Fırça vuracak mıyız araçlara?
Hayır, fırça vurursak çizilir böyle.
Yok.
Evet.
Böyle çizilir. Pek görünmüyor.
Peki ne yapabiliriz?
Ne yapabilirim?
Elimizle keseleyebiliriz.
Yanlış. Bak şimdi.
Bir tane bezle
Bizim sistemimizde ne var? Bizim köpüğümüz fırçasız yıkama. Doğru mu?
Bir de cilalı.
Evet, bir de cilalı. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle söyleyeyim. Fırçasız yıkama köpüklerinin genelde %90'ı ön durulama yapmadan direkt köpükle girerseniz oradaki çamuru güzel akıtıyor. Şimdi ön durulama yaptıktan sonra köpük vurup da onu yıkamaya kalkarsak köpük suyun üzerinde kayıp gidiyor. Burada bir dipnot vermek istiyorum. Burayı anladıysak aracın dışını yıkadık.
Yıkadık.
Doğru mu? Güzelce temizledik. Peki kurulamaya nasıl yapıyoruz?
Havlu.
kurulamayı havluyla böyle hafif yapıyoruz.
Güzel. Eskiden güderi bezleri kullanırdık. Ovala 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 sık, ovala sıkmadan geçir.
<laughs> Olmuyor. Zor.
Şimdi şöyle bir sistem var.
Havlu kesin.
1000 GSM ve üzerindeki havlular araç kurulamasında çok ideal, hiç yormadan hafif bir şekilde geçebiliyorsunuz ve çok da güzel çıkıyor.
Bir de fıs fıs böyle tazikli havalar var.
Evet, ayrıca kendinizi de yormanıza gerek yok. Bileğiniz de ağrımıyor ve zamandan da kazanıyorsunuz.
Böyle özel havlular var. Onları hemen seriyoruz buraya. Çekiyoruz. Hemen ıslakla gidiyor.
Ama ilk camdan başlıyor.
Evet, ilk camlardan başlıyoruz tabii ki. En son tavanı yapıyoruz. Şimdi yıkamamız bittikten sonra aracımızı güzelce temizledik dışını.
Evet, tertemiz oldu.
İçine geçiyoruz.
Kapı aralarını da temizliyoruz değil mi?
Kafalarını da siliyoruz.
Güzelce temizledik. Şimdi ne yapıyoruz? İçine geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Süpürüyoruz.
Süpür.
Doğru mu?
Böyle süpürüyorum.
Güzelce içindeki tozları süpürgeyle çekiyoruz.
Süpürüyorum.
Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bitti mi? Bitmedi.
Daha çok.
Şimdi aracın bazı plastik aksamlarında, koltuklarında ne var? Pislikler var değil mi? Çamurlar var, lekeler var. Bunları detay ilacıyla silmemiz gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Tabii doğru bir ürün kullanmak gerekiyor. Detay ilacıyla güzelce temizliyoruz. Yine bitiyor mu? Bitmiyor.
Sonra torpido parlatıcısıyla parlatıyoruz.
Evet. Torpido parlatıcı. Şimdi burada ben bir dipnot daha vermek istiyorum. Süt beyaz kıvamda olan torpido parlatıcılarından uzak duralım.
Bunun dışında benim tavsiye ettiğim pembemsi ve mavi renkli jel kıvamındaki torpido parlatıcıları ideal. Tavsiye ederim. Piyasada satılan. Torpidoyu güzelce parlattık değil mi?
Evet.
Silme işlemimiz bitti.
Torpidoyu, kapıların kenarlarını falan, plastik yerlerini parlattık.
Torpidoyu güzel. Ondan sonra bizim kendi ürettiğimiz bir sistemimiz var. Nedir o?
Hava tabancasıyla parlattık.
Evet, hava tabancasıyla torpido parlatıcısını uyguluyoruz. Ama bunu nereye uyguluyoruz?
Nereye?
Camdan uzak olan kısımlara, plastik aksamlara, buralara uyguluyoruz. Kışın torpidoyu uygulamıyoruz. Ondan sonra bagaj kısmındaki plastik aksamlara uyguluyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç ne? Plastiği hem canlandırmak hem fabrikadan çıktığı gibi yeni görüntüsünü vermek.
Hem kokulu.
Evet, hem kokuludur hem de tabi bu bizim kendi ürettiğimiz için.
Kokulu.
<laughs> Hem de kalıcılığı oldukça uzun gider.
Hem parlak.
Evet.
Güzel.
Ondan sonra peki bitti mi?
Hayır.
Yine bitmiyor değil mi?
Hiç bitmez.
Paspasları.
O zaman ne yapacağız? İncikler, boncuklar.
Camlardan sonra değil mi?
Evet, camlar var. Değil mi? Bak sıralamayı güzel biliyorsun.
Camlar.
İncikler, boncuklar
Parlatma işlemi bittikten sonra aracın bütün camlarını güzelce içten dıştan siliyoruz. Kendi cam beziyle.
sildikten sonra şu detayları yapıyoruz.
Evet, incikler diyoruz biz ona.
Parlak yerler.
Detaylar şöyle söyleyeyim. Detayları güzelce temizlememiz gerekiyor. Nedir bu? Ekran. Plastik aksamın böyle nikelaj kısımları, çok parlak olan kısımlar.
Teyip ekranı.
Buraları tek tek, onun da ayrı bir bezi var. O beziyle güzelce parlatıyoruz. Peki yine bitiyor mu?
Hayır.
Bitmiyor.
Yine bitmedi. Ne var sırada?
Nerede kalmıştık?
Paspasları yerleştirmede yıkadığımız.
Paspasları, kağıtları
Paspasları yıkayacağız.
Evet.
Yerleştireceğiz. Sonra kağıtları yerleştireceğiz. Sonra parfümü sıkacağız.
Evet. Eğer bez paspaslarsa, çamurluysa ne yapıyoruz? Müşteriye söylüyoruz.
yıkayalım.
Yıkayalım mı? Müşteri onay verirse yıkıyoruz. Eğer onay vermiyorsa, çünkü onların kuruması 1-2 günü sürer.
Ne yapıyoruz? Onun bir tıraşlama makinesi var. Tıraşlama makinesinden kaba yüzeyindeki tozları alıyoruz. Yerleştiriyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Kağıtlar.
Kağıtlar üzerine.
Paspas kağıtları.
Baba ilk bez paspas, üstüne şey paspas, plastik.
Ama bazı araçlarda plastik var, bez yok.
Bazı araçlarda da bez var, plastik yok.
Normalde bak şöyle söyleyeyim. Kışın plastikler kullanılır, yazın bezler kullanılır. Ama bunu vatandaşlarımız pek bilgili olmadığı için <laughs> ikisini bir kullanıyor. <laughs> Bize de tabii iki iki iş. <laughs> Bu sefer ikisini de temizliyoruz.
Toz çabuk pislenmesin diye.
Hatta bazı araçlarda ben bakıyorum 3 kat, 4 kat koyanlar var.
<laughs> Bugün yıkadık.
Üst üste 7 tane, 8 tane, 9 tane, 10 tane paspas çıkıyor bir araçta.
Bak, kağıt koyduk, bez paspasını koyduk.
Değil mi?
Plastiği koyduk, bir de üzerine kağıt koyduk.
Evet. Her neyse paspasları yerleştirdik.
Kağıttan.
Bitti mi?
Hayır.
Yine mi bitti?
Kağıt koyuyoruz.
Kağıtları da koyduk. Bitti mi?
Hayır.
Yok.
Parfüm sıkıyoruz.
Yok.
Parfümü,
Lastikleri parlatacağız.
Hayır.
lastikleri.
İlk parfüm sıkıyoruz, sonra lastikleri koyuyoruz.
La parfümün kokusu kaçar.
Tamam, şöyle yapalım. Araç içerisinde işimiz paspasları, kağıtları koyduktan sonra parfümü sıktım mı işimiz bitiyor.
Evet.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
En son bu esnada da lastikler kurumuş oluyor. Lastikleri de yine kendi <laughs> icadımız olan lastik parlatıcı var. Bunu da yine boya tabancasıyla uyguluyoruz. Videolarımız da var, izleyebilirsiniz. Onları da parlatıyoruz.
Malzemelerini koyuyoruz.
Ve bak şurada hatta bir şey daha söyleyeyim. Bu lastikleri şimdi iç kısımları var ya, kauçuk kısımları. Genelde arabayı yıkadıktan sonra buradaki kauçuk kısım çamurlanır. O çamur görüntüsünü geri kusar.
Şu mu? Şurada.
Ama biz buradaki, evet içindeki, biz buradaki lastik parlatıcısını buraya da uyguladığımız zaman o geri kusma yapmıyor.
İçindeki şurada.
Yine aynı parlaklığını koruyor ve bir sonraki yıkamalarda o parlatıcı kayganlık olduğu için daha da güzel temizliyor, daha da güzel çıkıyor. Ve gün geçtikçe arabanın oradaki kısmı daha korunaklı oluyor. Bitti mi peki? Ne kaldı?
Malzemeler.
Evet.
Malzemeleri yerleştireceğiz.
Malzemeleri yerleştireceğiz. Aracın harici malzemeleri.
Para.
Malzemeleri kafamıza göre mi koyacağız?
Hayır.
Hayır.
Hangi kısımdan kutuya dizdiysek yine o kısımdan başlayarak geriye doğru yerleştiriyoruz.
Peki bagajında var mı bunun malzeme?
Evet, bagaj malzemesi de varsa
Bagajındaki malzemeleri kenara koyuyoruz. Sonra
temizledikten sonra onu da koyuyoruz. Doğru mu?
bagajının şeylerini de siliyoruz.
Evet.
Sonra temizliyoruz.
Peki bitti mi?
Onu koyduk, bunu koyduk. Kontrol yapıp bitiriyoruz.
Evet, kontrol yapıp bitiriyoruz. Ama benim burada bir tavsiyem var.
Kontrol nasıl oluyor?
Araçlarımız hangi tip olursa olsun boya koruyucusuna ihtiyacı var mı?
Var.
Var.
Var. Değil mi? Boya koruyucu ben şiddetle öneriyorum. Muhakkak yaptıralım. Bununla ilgili de bir sonraki videomuzda eğer takiplerinizi arttırırsanız onun için de güzel bir video gelir. Pasta ile ilgili. Daha detaylı devamı gelir.
Pastacılar.
Şimdi biz bu aracı toplamda ne kadar sürede yapıyoruz?
Bir kişi
Bir kişi.
60, o 40 dakika.
Bir kişi.
Evet.
Abartma. Bir daha fazla uzundur.
İki kişi 30 dakika herhalde.
O zaman şöyle söyleyelim.
Bilmiyorum ki ben
Bir kişi aracın iç ve dış pisliğine bağlı olarak 40 ile 60 dakika arasında biter. Süremiz bu. Bu süreç içerisinde kalan zamanlarda daha böyle girmediğimiz yerlere de girebiliyoruz.
Evet.
Detaya kadar gidebiliyoruz yani. Sürece bağlı. İki kişi olduğu zaman da kaç dakika sürüyor? Yine aracın kirlilik durumuna göre 20 ila 40 dakika arası sürer.
30,
Buraya kadar anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Aracımızı hallettik. Ne yapıyoruz?
Kontrol etmedik.
Kontrolümüzü de ettik. Şimdi aracımızı pistten çıkartıp bekleme alanına koyuyoruz. Müşterimize teslim edeceğiz.
Sahibine teslim ediyor.
Müşteri geldi, bindi, huu, gidiyor.
Ya da uçtu.
Ay gitti.
<laughs> Tamam. Durum bu şekilde. Bugün kar yağışı olduğu için <laughs> ailecek evimizde bir tanıtım yapalım dedik. Böyle bir çekim yaptık.
Ne güzel parlıyor. Ben buna boya koruyucu attım.
Yaptın mı? <laughs> Güzel. Takip etmenizi rica ediyorum.
Takipler.
Artsın. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.